Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz çok iyiyiz, enerji doluyuz.
Evet, Almila çok enerji dolu arkadaşlar. Şimdi harika bir yere gidiyoruz. Hazırsanız hep beraber bakalım nereye gidiyoruz? Sürpriz. Her yer boş. <laughs> Şöyle gösterelim.
Anne bak, kum saati yaptım.
Almila, bu nedir?
Arkadaşlar benim de
Bu nedir böyle? Ne yapmışlar? Ne yapmış olabilirler?
bence oturak.
Oturak mı? Yok, bence balık tutmak için bir şey yapmış olabilirler.
Oturulmuyor.
Daha önceki videomuzda hatırlıyor musun? Saklambaç oynamıştık. Oynayalım mı yine?
Aynen.
He? Hadi. Ben saklanayım.
Hayır ben
Tamam, ben sayayım o zaman. Sen şey yap.
<laughs> saklanıyorum.
Sen saklan, ben sayıyorum, tamam mı?
Nerelere saklanılır ki?
Onu sen bileceksin, ben bilemem.
Kaça kadar? 30'a kadar yavaş.
Tamam, 30'a kadar sayıyorum.
Yavaş ama.
Yavaş yavaş sayacağım.
Hadi.
Şöyle denize doğru sayıyorum, tamam mı? Duvar yok.
Tamam. Hadi başla.
1.
<laughs> Arkadaşlar. Şurada. Ya ipimi düşürdüm.
Almila, seni gördüm. Ne kadar uzağa gitmişsin öyle.
Ne yapayım? İpimi düşürdüm arkadaşlar.
Nerede düşürdün?
Şurada.
Tamam, hadi bir kere daha sana hak veriyorum.
Tamam.
Ama bu sefer kaça kadar? 20'ye kadar sayacağım.
Tamam.
30 çok bence.
Tamam.
Tamam mı? Yine buraya dönüyorum.
Evet.
Arkama saklan, arkama. Gel arkama saklan. Anneni çek, anneni çek. Göremedi burada. Bulamaz.
Sobe!
Nasıl ya? Neredeydin sen?
<laughs> Babamın arkasındaydım.
Acaba dedim yine arabanın oraya mı gittin? Bir de şuraya bakacaktım. Aa, sobelendim ya. Ebelendim. Ne yapacağız?
Hadi ben sayayım.
Tamam, sen say. Ben saklanıyorum.
Bir, kaça kadar?
Ver. Şimdi madem 20'ye kadar yine, tamam mı?
Tamam.
Hadi say. Bakmak yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Evet. Nerede annem ya? Baba neden serinliyorsun zaten sen?
Ya Almila.
Evet, evet.
Sen mi sobeledin, ben mi sobeledim? Tüh ya, biraz daha çıkmasaydım olacaktı bu iş.
Ben.
Şimdi ben mi sen mi?
Sen sayıyorsun.
Ben mi saklanıyorum?
Evet.
Saklanıyorum. O zaman yine 20'ye kadar, tamam mı?
Hayır, ben saklanıyorum.
Sen mi saklanacaksın?
Evet.
Allah Allah. Hadi neyse sen saklan. Sayıyorum.
Evet.
1.
Şuraya arkasına saklanmışsın. Arkadaşlar gözük.
Yine sen yaptın ya.
Yes.
Neredeydin sen?
Söylemem valla.
Aa, baktım ama ben oralara görememişim demek ki ya. Of. Ne yapsak ki o zaman?
Ben sayayım.
Sen.
Evet.
Ben saklanayım.
Evet.
Hadi bu son.
Ama son olmasın.
Tamam.
Bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, saklanmayan ebe.
Sobe. Sobe. Buldum seni. Buldum anne. <laughs> Sobe, sobe.
Ya.
Hadi.
Ya nasıl sobelendim yine ya arkadaşlar, gördünüz mü ya?
Bu son olsun.
<laughs>
Bu sefer sen say.
Ben sayacağım.
Al bakalım.
Tamam. Arkadaşlar bu sefer Almila'yı bulmalıyız, tamam mı? Hazır mısın?
Evet. 30'a kadar.
30'a kadar, tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10. Acaba nereye gitti? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nasıl beni duymuyor. O yüzden hızlı hızlı sayabilirim. Ay, sular geliyordu. Şuralara bir bakalım. Babanın arkasına bakalım, orada yok. Ya neredesin sen? Gel gel gel. Gördüm bak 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 nereye saklanmış, bakayım bak. Gördünüz mü? <laughs> Seni buldum. Gel bakalım, gel gel gel.
Ya bu tarafa baktım. Şuraya baktım. Bir de böyle bakayım derken seni gördüm. Ne yapalım?
Hadi ben sayıyorum.
Şimdi yoruldum. Balık mıydı o? Abi balık gördüm sanki. Aa. Balık. Kaç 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 kaç.
Allah.
Almila ıslanacak ayaklarım bence ama sanki sen bunun için uğraşıyor gibisin.
Aman.
Almila ayakların çok güzel gözüktü.
Bakar mısınız arkadaşlar? Güzel değil mi? Çok güzel oldu. Arkandan geliyorum. Dikkat et, kaç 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 kaç. Sulara değmeme challenge oynayalım mı?
Olur.
Hayır. Kaybediyordum ya neredeyse. Kaç kaç kaç, geliyor Almila, geliyor. Yalnız dalgalar bayağı çoğaldı. Almila nereye gidiyorsun? Gel. Gel, ben de dönüyorum, gel. Ya bu da ne böyle? Sihirli bir geçit mi yoksa? Almila, bakar mısın? Kocaman iki tane çukur var. Kaç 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 kaç, içine girersin kaybolursun yoksa, kaç. Gel kız.
Aa, ben yokum.
Hayır hayır, oturma. İçine kaçar. Sihirli geçitten girersin sonra seni bulamayız. Gel. Dalgalar dalgalar.
Hadi suya değinmeme çalış.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ebe. <laughs> Kaç. Kaç Filiz, kaç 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 kaç. Aa, kumlar kumlar, tamam, stop stop stop, bir dakika. Bağcığım çözüldü. Bağcığım çözüldü ya, bir dakika.
Bekle bekle bekle.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt.
Evet arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Aa, o zaman ebe kim?
Aa,
Sen.
Nasıl ya? Nasıl sen ya? Ben ebe olamam.
yetişemiyorum.
Ben
Yetişemiyorum arkadaşlar. <laughs> Almila kayboldu.
bunu yakalayamıyorum arkadaşlar. Nasıl yakalayacağım bilmiyorum ya. Ya! <laughs> Yakaladım. Ya niye yakalandın? Ha?
Ha?
Şimdi kimde? Sen ebesin o zaman.
Hayır. Yerde lav var.
Ebe.
Hayır. Pardon.
Tamam, yerde lav var, çıktım.
Hayır.
Titanic. Ay. Titanic yapıyorum Emrah. <laughs> Çok kötüsün. İtti beni ya, suya itti. Ne yapıyorsun? Suya değmeme challenge kaybettim. Suya değdim.
Kaybettin. <laughs> Kaybettin.
Suya değmeme challenge kaybetti arkadaşlar.
Daha başlarken kaybetti.
Kazanan tabii ki de ben. Filiz ablanız diyor. <laughs>
Ben de teyzeniz oldum.
Ben de teyzeniz oldum diyor.
Teyze olmuş.
Teyze olmuş. Evet, o zaman gel arkadaşlara veda edelim. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Denizde, sahilde çok güzel fikirlerimiz var.
Evet.
Sizin de yapmamızı istediğiniz fikirleriniz varsa yorumlara lütfen yazın.
Evet arkadaşlar.
Mesela ben denizde slime yapmayı çok istiyorum. Siz de istiyor musunuz?
Ben de.
Sen istemezsen zaten ben şaşırırım. O yüzden yorumlarınızı ve fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın.
Yazın.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Şöyle denizi göstereyim son size.